Şu. Şu benim. Bak burada bir daha çocuk var. Kutladığımız bu cumhuriyeti eşsiz kahraman Atatürk zorluk şartlar içinde e, başarıya ulaşmış. Bugün ona minnettarız. Daha altı yaşında bir çocuğa öğretmen olucu olmanı istiyorum bak. Senin bu millete sen aydınlatacaksın demek istiyor. Bununla ne demek istiyor? Ben burada hakim olduğum zaman, geldiğim zaman okul açacağım, sen de orada okuyacaksın ve sen öğretmen olarak göreceğim. Seni demek ne demek? Aydınlatacağım bu şeyi diye çocuğa söylüyor ki halkı aydınlatma yoluna gideceğini gösteriyor.